Davul çalar düğünde, ses yayılır her köşeye. Dede oturur sandalyede, anlatır masallar bize. Dürbünle bakar çocuklar gökyüzüne, yıldızlara. Dutlar toplanır dallardan, yeriz dutları afiyetle. Dört tekerlekli araba geçer yoldan sakince. Döner pişer sıcacık, kokusu yayılır her yere.
Küçük melodilerle her harf, her şarkı bir macera. Daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma. Hoşça kal.